Merhaba arkadaşlar. Ee, Şimdi altı, altmış altıncı story'deyiz. Burada delete email loglar e, log diye bir buton isteniyor bizden. E, delete logs e, diye bir buton olacak. Biz butona tıkladığımız zaman e, seçilmiş olan seçilmiş olan e, logları sileceğiz. E, ama e, tabii ki e, seçmemiz gerekiyor. Seçilmiş e, logları sileceğiz. Burada diyor zaten eğer, eğer e, en azından bir log seçilmişse silecek. Seçilmemişse şöyle bir mesaj verecek. En azından bir tane seçin diyecek. Böyle bir buton. Yani e, e-mail loglara geldiğimiz zaman e, şurada bir butonumuz olacak. Ben buradan seçtiğim zaman e, silebileceğim. Buradaki logları e, silip onlardan kurtulabileceğim. Eğer silmek istiyorsam tabii. Şimdi onun için ne yapacağız? Tabii ki bir flow yapacağız. Flow yaparken e, dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Bu bir screen flow olacak. Bunu unutmayalım. Screen flow olacak ve list view olduğu için link buton yapmamız gerekecek. E, şu anda adım adım yapacağım. E, flow ismini alıyorum çünkü hızlı bir şekilde yapacağımız için e, ona ihtiyacım olacak. Ne yapıyoruz? Flow'lara gidiyoruz. Flow'lardan e, yeni bir flow yapacağız ve bunun screen flow olması gerekiyor. Screen flow'u seçiyoruz. Evet, screen flow'u seçtikten sonra arkadaşlar e, ilk önce şunu yapabilirsiniz. Yeni bir resource yapacaksınız. Seçilmiş recordlara ulaşabilmek için I D S adında bir variable'a ihtiyacınız var. Bunun text olması lazım ve multiple values için e, açık olması lazım. Bir de available for input olması lazım. Çünkü ben seçtiğim recordlar flow'a geçeceği için dışarıdan bir içeri bir akım var. Dışarıdan içeri data gönderiyoruz. Done diyoruz. Şimdi gerçekten seçilmiş mi ona bakacağız. Hemen bir decision yapıyoruz. Ve diyoruz ki e, check e, şey de diyebilirsiniz. Null check for I D S diyorum. E, null, not null diyebilirsiniz mesela. Not null ne demek? En azından bir tane seçilmiş demek. Onun manası şu. Şuradaki I D S'in is null false olması demek. Eğer false ise demek en azından bir tane seçilmiş. Seçilmişse yapacağınız tek şey onu silmek. Hemen ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki delete diyorsunuz. Delete records. E, delete email logs diyebilirsiniz. Buradan e, object'inizi seçebilirsiniz. Email log diye bir object'imiz var. Ondan sonra e, şartımız var. Şartımız şu. Eğer I D, record I D in diyeceksiniz. I D S. I D S içinde olanları silebilirsiniz. Yani seçilmişleri silebiliyorsunuz. Zaten seçilmiş bir tane vardı en azından. O yüzden illaki olacak. Olmama durumu yok. Silecek. Burada eğer seçilmemişse e, şu tarafa akacağı için flow'umuz burada bir mesaj koymamız lazım. Burada bir error e, screen yapabilirsiniz. Ve içine bir text mesaj koyup şu şekilde, sorry, yanlış seçmişim. Display text'i koyarak arkadaşlar. Burada bize mesaj vermiş zaten.
Şurada e, diyor ki you need to select at least one diyor. Bu mesajı alalım. Bu mesajı gelelim şuraya yapıştıralım. Bu şekilde. Hocam çok büyük oldu. Tamam, on dört yapın. Ondan sonra kalın istemiyorum. Okey. İnce yapın. Şöyle ince yapın. E, kırmızı olsun da diyorsanız şuradan güzel bir kırmızı seçip kırmızı yapabilirsiniz. Evet. Hocam ortada olsun. Tabii ki ortada olsun. Butonlar gözükmesin. Okey. Butonlar gözükmesin diyelim. O zaman ne yapalım? Finish gözüksün. Previous ve hide gözükmesin. Yukarıdaki title'ı görmek istemiyorum. Okey. Görme. O zaman onu da kapatıyoruz. Evet. Burada e, yapmanız gereken şuna bir isim vermek. Buna da error mesaj adını veriyoruz ve done diyoruz. Şu anda eğer seçmişsek bu tarafa, seçmemişsek en azından bir tane seçin diyecek bize. Bir tane seçin. Ee, oradan biz buraya gelip seçeceğiz. Flow'umuz bu arkadaşlar. Flow'umuz bu. Burada silmeme gibi bir şey olamaz. O yüzden A P I log eklemiyorum. Ama şurada ekleyebilirsiniz mesela. Kim silmiş, ne zaman silmiş, nasıl silmiş. Onları eklemek istiyorsanız onları burada eklemeniz e, mümkün. Şuraya gelin. Deyin ki ben burada bir error log, ha, başarı mesajı, şurada bir başarı mesajı ekleyebilirsiniz. E, burada dediğim gibi create e, records deyip e, success log oluşturabilirsiniz. Kim sildiğini görmek için manual diyorsunuz. Object'imiz, log object'imiz. E, flow'umuzun ismini hatırlayalım. Flow'umuzun ismini aldım. Flow'umuzun ismini e, log name olarak koydum. Log type'ımız belli arkadaşlar. Flow. Ondan sonra log mesajımız var. Is error. Bu false olsun. Log mesajımız var. O da e, onu ekleyeceğiz. Ondan önce şey ekleyelim. Record I D'miz yok arkadaşlar. Çünkü burada bir sürü record var. O yüzden record I D'yi boş bırakıyorum. Log mesajımız var sadece. Burada log mesajı e, şey yapabilirsiniz. E, e, ayarlayabilirsiniz. Sildiğimiz I D S vardı mesela. I D S'i koyabilirsiniz. O yüzden yine bir resource yapmanızı tavsiye ederim. E, formül olsun. Buna da log mesaj adını verin. Data type'ımız text diyebilirsiniz mesela. E, şöyle deyin. E, all the logs all e, ya da şöyle diyeyim, logs with I D S'yi içeri koyalım. I Ds. Buraya artı deyin arkadaşlar. I D S ekleyin. Sonra tekrar plus yapın. Has been deleted diyebilirsiniz.
Bu şekilde. Log e, I list bu şekilde eklediniz. Şunu da şeyin içine eklemeyi unutmayın ve boşluk bırakın sonuna bu şekilde. Şunu da başına boşluk bıraktınız. E, burada bir de şey ekleyebilirsin mesela. E, kim silmiş? By deyin. Boşluk bırakın. Plus deyin arkadaşlar. Bizim flow'un e, şeyini bulalım. E, sorry. User'ımızı bulalım. Burada running user var bakın. Running user e, name diyebilirsiniz. E, burada bakalım name yok. First name'i ekleyin. Sonra plus bir boşluk oluşturun şöyle. Plus deyin tekrar. Şunu kullanabilirsiniz aynısını. Sadece first name'i last name yapın bu şekilde. Kimin sildiğini de göreceğiz. Ne diyor? Logs with I D e, silinmiştir. Bakalım, kontrol ettik. Doğru. Onu da buraya ekledik. Evet arkadaşlar, flow'umuzu kaydedebiliriz artık. Bakalım. Şuradan flow'umuzun adını tekrar alıyorum. Buraya koyuyorum ve save yapıyorum. Evet, bu şekilde save yaptık. Şimdi bu flow'umuzun e, linki bana lazım. Activate yapabilirsiniz. Activate yapıyoruz. Sonra geri gidiyorsunuz. En son oluşan flow'u bulun. Sağ taraftan onun uzantısı lazım bize. E, doğru flow olduğundan emin olalım. Uzantısını buradan alıyoruz. Nereye koyacağız? Email log object'ine. Email log object'ine gidiyoruz. Ve daha sonra buton linklere tıklıyoruz. List view olduğu için new button link yapacaksınız. Ve e, adını e, falan her şeyini doldurduğunuz zaman, bir de flow'unuzun uzantısını koyduğunuz zaman problem kalmıyor. Bakalım arkadaşlar, şimdi geliyor açılmasıyla. Biraz zaman alıyor bu. Bekleyebilirsiniz. Evet, şu anda geldi. E, buna mass delete diyebilirsiniz mesela. Toplu silme anlamında. Bu şekilde bir isim verebilirsiniz. Burada farklı bir şey de demiş olabilirim. Problem değil bu. E, mass delete adını veriyorum ve e, flow'un uzantısını kaydediyorum. Daha sonra buradan bunu list button yapıyorum. List button yapıyorum. Ve daha sonra arkadaşlar e, bunu isterseniz, isterseniz e, sildikten sonra tekrar aynı object'te redirect yapabilirsiniz. Onun için e, araştırıp bulabilirsiniz. Ya da hemen yazın mesela Google'a yazsanız bulursunuz ya da ChatGPT'ye sorsanız yine bulursunuz. Deseniz ki mesela e, şöyle verin uzantınızı, şuradan uzantınızı verin ChatGPT'ye, deyin ki I want to re, e, redirect diyelim. This flow to list view deyin mesela. List view deyin. Bakın size şeyini verecek. E, parametreni ekleyecek sizin için. Bakalım nasıl yapmış. Bakıyorum e, bu şekilde değil. Bu şekilde olmaması lazım. Redirect yapıyorduk.
Evet, bu şekilde değil. E, bu şekilde olmadığı için onu e, araştırıp yapmanızı isterim. Ama ya da Google'da araştırın. E, flow redirect yazın. To U R L deyin. Salesforce. Bu şekilde karşınıza e, bazı şeyler çıkacaktır. E, doğru siteyi tabii bulmak lazım. Bir sürü siteyle karşılaştıra, karşılaşabilirsiniz. Şuna baksak mesela e, ne diyor? Evet, burada yok. E, bakıyorum başka var mı? Customize flow U R L to control finish behavior diyor. Buna bakabilirsiniz. Buna farklı şeyler olabilir. E, bakalım. Heh, şu arkadaşlar. Bu şunu kullanabilirsiniz. Şu redirect parametreni kullanabilirsiniz. Redirect yapmak istediğiniz zaman e, herhangi bir e, şeye redirect yapabiliyor. Bunu şuraya ekleyin. U R L olarak da arkadaşlar e, şöyle bir şey ekleyin. E, slash e, bizim e, list view'ümüzü bulun. Email logs mesela all diyor. Bunun list view'ünü bulun buradan. Bu bizim list view'ümüz. Onun uzantısını ekleyebilirsiniz. Şuraya gelin. E, hepsini değil, ilk üç şeyini eklemeniz yeterli. Şöyle yapalım. Bunu bir deneyeceğiz. Bakalım bu şekilde oluyor mu? E, kontrol edin. Bir hata var mı? Baktık yok. Ne yaptık? Save yaptık. Şimdi onu list view butonları arasında tabii ki koymamız lazım. Bunu daha önce e, çok yaptık. List view butonlarını alıyorum. Ve mass delete'i hemen sağ tarafa atıyorum ve save yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi butonumuz buraya gelecek. Ben buraya diyelim ki şunu e, isterseniz klonlayalım. Birkaç tane yapalım. Bir daha klon, klonluyorum. Üç tane şeyimiz var şu anda. E-mail log'umuz var, görüyorsunuz. Ben diyelim ki iki tanesini silmek istiyorum. Hiç seçmedim. Mass delete diyorum. Bana ne diyor? Bakalım nasıl bir hata. You need to select at least one diyor. Finish dedim. Beni e, nereye götürüyor? Evet, yanlış bir yere gidiyor. Bunu düzeltmemiz lazım. Buraya götürmemesi lazım. E, tekrar e, şey yapabilirsiniz. Buton linklere gelip e, oradan mass delete'i açın. Redirect kısmını şu anda tam aklımda değil ama belki iki karakter koymak gerekiyor. Ona bakalım. Şöyle sıfır sıfır. List view'ün tamamını da ekleyebilirsiniz diyeceğim ama onun tamamını eklerseniz şey olabilir. Ee, şöyle yapsak sıfır sıfır B miydi? B diyelim. Bir de böyle deneyelim. Dediğim gibi tam hatırlamıyorum şu anda. Evet, şu anda seçmediğimiz zaman öyle bir hata vermişti. Seçince bakalım ne yapıyor. Mass delete yapıyoruz. Seçtik çünkü silmesi lazım.
Biraz yavaş çalışıyor. Evet, hemen redirect yaptığı için e, şey yapmadım. Bakalım silmiş mi? Evet, silmiş. İsterseniz şimdilik redirect'i kaldırıyorum. Siz kendiniz şey yaparsınız. Eklersiniz. Çünkü orada e, success mesajını bana göstermedi. Bunu daha sonra da ekleyebiliriz. Acelesi yok. Şimdi e, tekrar isterseniz clone yapalım. Clone yaptık. Bir daha deneyelim. Bir tane seçmişim. Mass delete demişim. Evet, e, biz success mesajı koymadık mı ona bakalım. Flow'umuzda e, başarı mesajı var mı? Onu göremedim çünkü. Redirect çalışmıştı. O güzel bir şeydi. Success mesajını koymadığım için ben göremedim. Evet. Şurada success mesajımız yok. Peki bizden isteniyor mu? Evet. E, ne diyor? Selected email logs have been deleted. Success mesajımızı da koyalım. Hani hızlı diyorsanız error screen'i kullanabilirsiniz hızlı yapmak için ama hani çok da zor değil. Buraya gelip success screen ekleyip arkadaşlar, buradan da display text'e gelip çok hızlı bir şekilde zaten ekleyebiliyoruz. Mesajımızı buraya ekledik. Onu on dört yaptık. Yeşil yaptık. Bu şekilde. İşte her şeyi görmek istemiyorum. Previous pause'u kaldırdım. Yukarıdaki mesajı görmek istemiyorum. Header'da kaldırdım. Ortada gözüksün diyorsanız onu da ortaya getirip done yap. Şimdi de success mesajı göreceğiz. E, save new version yapalım. Activate yapıyoruz. Şimdi gidip tekrar butonumuzu düzeltelim. E, çünkü şey çalışıyor. Geri gidelim. Bir daha geri gidelim. Bir daha geri gidelim. Neredeydi butonumuz? Object Manager'dan gitsek daha hızlı olur. Email log'ları açıyoruz. Butonlarımıza gidiyoruz. Ee, açalım. Redirect'imiz şuydu arkadaşlar. Şunu kullanacaksınız. Açılmasını bekledim. Hemen bir soru işareti. Redirect U R L. Boşluk olmasın. Şu şekilde. Aynen bakın burada gördüğünüz gibi. Ee, ondan sonra sonuna şunu ekleyeceğiz. Bir list view'imize gideceğiz email log'lardan. List view'ün ilk üç karakterini alın. Onu şuraya ekleyin. Eşittir deyip onu buraya ekleyebilirsiniz. Evet. Şimdi e, flow'umuz daha şey oldu, güzel oldu. Bakalım. Clone yaptım. Sonra log'lara gittim. İkisini de seçtim. Mass delete dedim arkadaşlar. Evet. Select email logs have been deleted. Finish dediğim zaman beni şeye götürmesi lazım. beş not exist. Evet, burada bir hatamız var. Onu düzeltebiliriz ilerleyen zamanlarda. Evet, bu şekilde çalışan bir flow'umuz var. E, ve email log'ları siliyor.
Dediğim gibi ya redirect kaldırırsınız ya da doğru olanı bulur oraya koyarsınız ve sizi list view'e redirect yapmış olur. Onunla alakalı benim videom var. Videolara bakabilirsiniz. Ee, YouTube'da e, list view'e nasıl redirect yapar, onun videosu var. Ee, oradan bakabilirsiniz.